Merhaba değerli öğrenciler. Sosyal Psikoloji 2 dersinin Grup ve Grup Süreçleri ünitesini birlikte inceleyelim. Bu üniteyi tamamladıktan sonra grup kavramını tanımlayabilecek, grup çeşitlerini sıralayabilecek, grup gelişim sürecini tanımlayabilecek, bireylerin gruplara katılım nedenlerini açıklayabilecek ve grubun başarısını etkileyen faktörlerin neler olduğunu sıralayabileceksiniz. Örgütsel yaşam içerisinde en çok karşımıza çıkan konulardan biri de gruplardır. Çünkü yaşamımız boyunca hepimiz gruplara üye olmuş veya olmaktayız. Bireylerin davranışlarını açıklayabilmek için öncelikle grupları ve grup davranışlarını incelemek gerekmektedir. Grup tanımlarına birlikte göz atalım. En basit ifadeyle iki ya da daha çok bireyin birbirleriyle etkileşimde bulunduğu ve belirli amaçları gerçekleştirebilmek için bir araya geldiği topluluklara grup denir. Bir topluluğun grup olabilmesi için etkileşim ve ortak amaçlar gerekir. Etkileşim yoksa fiziksel birliktelik grup değildir. Gruplarla ilgili algılamaya ağırlık veren bir tanıma göre grup, kişilerin kendilerini belirli bir gruba mensup olarak algılamaları ile oluşur. Grup yapısına ağırlık veren bir tanıma göre ise grup, iki ya da daha fazla kişinin belirli bir fonksiyon görmek üzere ve karşılıklı bağlı olarak bir araya gelmesi, bu karşılıklı bağlılık içinde kişilerin belirli roller oynaması, bu rollerin oynanmasını düzenleyen belirli normların geliştirilmesiyle oluşur. Motivasyona ağırlık veren bir tanıma göre de grup, bir araya gelmekte çeşitli açılardan motive olan kişilerin oluşturduğu bir topluluktur. Grup çeşitlerini formal gruplar ve informal gruplar olarak tanımlamak mümkün. Formal gruplar, örgütün kendisi tarafından belirli işleri yerine getirmek amacıyla oluşturulan ve örgütte belirli yeri olan gruplardır. Formal gruplar içerisinde emir grupları veya fonksiyonel gruplar, görev grupları, takımlar ve kendi kendini yöneten gruplar yer alırlar. Emir grupları süreklilik taşırken görev grupları görece geçici gruplardır. İşletmelerdeki pek çok çalışan emir grupları altında çalışırlar. Görev veya proje grupları ise genellikle geçici olarak kurulur veya bir araya gelirler. Amaçları örgüte ilişkin belirli bir sorunu çözmektir. Sorunu çözdükleri zaman dağılırlar. Bireyler böyle bir görev grubunda yer alırken asıl üye olarak bulundukları emir grubundaki üyelikleri de devam eder ve normal rutin işlerini yerine getirirler. Takımlar nispeten sürekli iş grupları olup her düzeyde üyelerine ortak bir amaç, bağlılık sağlama, örgüt içerisinde fonksiyonel bir bütün oluşturma amacıyla kurulan birleşmelerdir. Takım çalışmalarında bireylerin gösterdikleri performans grup çalışmalarından daha üstündür. Kendi kendini yöneten gruplar, kendilerinin lider olduğu, grup başarısı için çabalarını birleştiren yöneticilerin olmadığı formal iş gruplarıdır. İnformal gruplar, arkadaşlık ve ilgi grupları gibi örgütün üyeleri tarafından biçimlendirilen gruplardır. İki grup süreklilik açısından ayırt edici bir özellik taşırlar. Arkadaşlık gruplarında ilgi ya da faaliyet değişse de grup dağılmaz, ilişkiler sürdürülür. Arkadaşlık gruplarında bağlar daha kuvvetlidir. İlgi grupları üyelerin ortak amaç ve beklentileri doğrultusunda bir araya gelmeleriyle oluşan gruplardır. Bireylerin bir konuya karşı duydukları ilgi ve merak değişirse üyeler gruptan kopabilir. Şimdi de grup türleri ve özelliklerini inceleyelim. Fonksiyonel grupların özellikleri, üyeler arasındaki ilişkileri belirleyen işletme örgütünün kendi yapısıdır. Grubun temel amacı yürürlükte olan işlerin devamını sağlamaktır. Grup genellikle resmi bir yapıya sahiptir ve üyeler arasında ast-üst ilişkileri vardır. İş ya da proje gruplarının özelliğine de bakalım. Üyeler arasındaki ilişkileri belirli bir hedef ya da hedeflerin gerçekleştirilmesi doğrultusunda belirlenir. Grubun varlık nedeni hedefin gerçekleşmesi ile ortadan kalkar. Grubun ast-üst ilişkileri çerçevesinde çalışması grup içindeki değerlere göre esneklik gösterir. Üyelerinin yönetim tarafından atanması açısından resmi grup niteliği taşırlar. İlgi ve arkadaşlık gruplarının özellikleri, üyeler arasındaki ilişkiler ortak özellik, ilgi ve faaliyetlere dayanır. Grubun kuruluş amaçları örgütün amaçlarına paralel olabileceği gibi farklı da olabilir. Kuruluş şartlarına göre resmi ya da resmi olmayan bir nitelik taşıyabilirler. Fonksiyonel yani emir grupları ve iş ya da proje grupları formal grup, ilgi ve arkadaşlık grupları ise informal gruplardır. İnformal grupların üyelerine sağladığı avantajlar. Grup üyelerini bir arada tutan sosyal değerleri bütünleştirir ve pekiştirirler. Bu değerler ileride grubun davranışlarını oluşturan, onları yöneten normlara dönüşürler. Eğer karşılıklı destek değerini benimserlerse bir takım olarak hareket edebilme yeteneğine sahip olabilirler. İnformal grup üyeleri genellikle yakın arkadaşlık bağları içinde olduklarından grup üyelerine bir benlik ve statü kazandırırlar.
Üyelerine daha fazla bilgi aktararak onları kolay yönlendirirler. Daha kısa zamanda bilgi sahibi olarak eyleme geçerler. Çoğunlukla bilgiler informal kanallarla formal kanallardan daha hızlı ve çabuk yayılırlar. Üyelerine rehberlik ederek grup normlarını öğretir, davranışlarını standartlaştırır ve diğer insanlardan neler beklenebileceğine ilişkin onları aydınlatırlar. Bu da onların işlerini kolaylaştırır ve bir esneklik sağlar. Evet arkadaşlar, biraz önce grup çeşitlerini incelemiş ve formal, informal grupları birlikte tanımlamıştık. Diğer bir grup ayrımı da Cooley tarafından gerçekleştirilmiştir. Cooley grupları birincil gruplar ve ikincil gruplar olarak tanımlamıştır. Birincil grubun en temel özelliği yüz yüze ilişkilerden oluşmasıdır. Güçlü bir grup birlikteliğine, sıkı bir dayanışmaya, sevgiye ve üyelerin birbirleriyle özdeşleşmesine yol açar. Aile, çocukluk çağının oyun grupları, gençlik grupları, askerlik ve iş arkadaşlığı grupları, dostluklar başlıca örneklerdir. İkincil gruplarda ilişkiler zihinsel, ussal, rasyonel ve sözleşmeli olur. Kendiliklerinden bir tatmin duygusu yaratan gruplar olmayıp, bu duyguyu kendi üyelerine amaçlarına ulaştıracak araçları vermekle sağlarlar. Üyelerin ilişkileri sınırlıdır. Birçok iş gören, asker, öğrencinin bulunduğu gruplar, üyelerinden ancak sınırlı bir takım hizmetlerde bulunmalarını ister. Terfi, işten çıkarmalar ve diğer bazı şeyler sonucunda grup görev ve amaçları değişebilir. Grup gelişim sürecine baktığımızda statik bir olgu olmadığını görmekteyiz. Gruplar dört aşamalı bir süreç sonucunda oluşurlar. Karşılıklı kabul, iletişim ve karar verme, güdü ve verimlilik, kontrol ve organizasyon üzerinde duralım. Karşılıklı kabul. Grup gelişim sürecinin birincil aşamasıdır. Bireylerin ilk defa bir araya geldikleri ve grubun amacının, yapısının henüz netleşmediği aşamadır. Bireyler çeşitli konular hakkındaki düşüncelerini sınarlar. Örneğin hava, spor, eğlence gibi ya da iş yerinde yakın bir zamanda yaşanan bir olay hakkında konuşurlar. Üyeler birbirlerini yeterince tanıyınca tartışmalar daha hassas konulara yönelir. Bu yolla bireyler birbirlerinin tepkilerini, bilgilerini ve ne derece uzman olduklarını öğrenirler. Böylece üyeler birbirlerine ne kadar yakın veya farklı olduklarını, hangi ölçülerde birbirlerine güveneceklerini belirlerler.
İletişim ve karar verme aşaması. Grup üyeleri birbirlerini benimseyip kabul ettikten sonra grup çeşitli konulardaki duygu ve fikirlerini daha açıklıkla tartışırlar. Zıt fikirlere daha toleranslı olurlar ve tartışmalardan olumlu sonuçlar çıkartma yoluna giderler. Amaçlar belirginleşir ve yeni rol ve görevler ortaya konur. Güdü ve verimlilik aşamasında grup üyeleri aktif bir biçimde birbirlerine yardımcı olarak amaçları gerçekleştirme yoluna giderler. Motive olan üyeler daha aktif ve yaratıcı bir biçimde çalışırlar. Grup son aşamaya gelmiş olur. Son aşama kontrol ve organizasyon aşaması. Grup etkili bir biçimde amaçlarını yerine getirmeye çabalar. Üyelerin faaliyetleri esnektir ve üyeler bunları kendiliğinden yerine getirirler. Grubun esnekliği kendiliğinden görevleri üstlenme ve kendi kendini düzeltme, grubun uzun dönemdeki başarısı için çok önemlidir. Her grup bu dört aşamadan geçerek oluşmayabilir. Bazı gruplar daha dördüncü aşama gelmeden dağılabilirler. Bazıları da bu aşamaları tam yerine getirmeden grup oluşturmaya çalışırlar. Örneğin lider baskısı gibi nedenlerle birbirlerini yeterince tanımadan birinci aşamayı tamamlayabilirler. Birinci aşama tamamlanmadan ikinci aşamaya geçilirse üyeler etkin olarak çalışmazlar ve grup başarısız olabilir. Bireyler olarak bizler daima bir grubun üyesi olmak isteriz. Toplumsallaşabilmek, güvenlik, yakınlık, statü gibi bir takım ihtiyaçlarımızı karşılayabilmek için gruplara dahil oluruz. Formal örgütler içinde grupların oluşmasındaki temel güç örgütün amaçlarıdır. Gruplar ister formal, ister informal olsun, bireylerin güvenlik, sosyal gereksinimler, saygınlık ve kendini gerçekleştirme gibi gereksinimlerini karşılamaktadır. Bir firma içinde çeşitli çalışma grupları oluşturabilir. Bu grupların herhangi birinde ya da gruplar arasında alt gruplar veya kliklerin ortaya çıkması muhtemeldir. Genel olarak informal grupların oluşmasının bazı ihtiyaçlardan kaynaklanabileceği düşünülür. Güvenlik bunlardan biri. Genellikle çalışanlar birlikte çalıştıkları arkadaşlarının da kendileriyle aynı sorunları, ilgileri ve acıları paylaştıklarını hissettiklerinde daha motive olurlar. Çalışanlar tek başına kaldıklarında ise kendilerini güçsüz, düşünceleri paylaşılmayan ve cezalandırılma korkusu içinde bulurlar. İlgi ve sorunlarının başkaları tarafından da paylaşıldığını hissettiklerinde kendilerini pekiştirilmiş hissederek bunların çözümü için bir şeyler yapılması yolunda harekete geçerler.
Sosyal gereksinimler. Bireyler gerek iş gerekse de özel yaşamlarında başkalarına ihtiyaç duyarlar. Bireylerin streslerini azaltma, işe olan bağlılıklarını artırmada özellikle arkadaşlık ilişkilerinin önemi çok fazladır. İnsanlar toplumsal varlıklardır. Bu nedenle iş yerlerinden memnun olsalar bile çalışma mutluluklarının nedeni bazen birlikte çalıştığı insanlardan kaynaklanmaktadır. Saygınlık ihtiyacı, bireylerin birlikte çalışarak elde ettikleri güven ve saygınlık duygusu grup üyelerince paylaşılınca başarıyı da beraberinde getirmektedir. Kendini gerçekleştirme de bireylerin ihtiyaç duyduğu konulardan biri. Çalışma yaşamında kendini gerçekleştirme duygusuna sahip olanlar, yani yaşamın her yönüyle yeteneklerini son gücüne kadar kullanarak tad alan ve başarılı olan kişiler, genelde bunda sadece kendilerine payı olmadığını söylerler. En önemli başarıların ardında her zaman onunla birlikte bu başarıyı paylaşan bir grubun olduğu söylenebilir. Grubun başarısını etkileyen faktörler. Grup başarısı sürecinde göz önünde bulundurulması gereken değişkenler grubun kompozisyonu, grubun büyüklüğü, grup normları ve grup bağlılığıdır. Grubun kompozisyonu, grup üyelerinin homojen ya da heterojen oluşu ile ilgili olarak tanımlanır. Grubun homojen oluşu, grup üyelerinin yaş, tecrübe, eğitim, teknik beceri gibi benzer özelliklere sahip olduklarını gösterir. Heterojen gruplarda ise üyeler farklı özelliklere sahiptir. Homojen gruplar örgütlerde emir gruplarında yer alan ve benzer teknik yeteneklere sahip kimselerdir. Ancak yine de bu gruplardakilerin birbirlerinden farklı özellikleri olabilir. Örneğin teknik özellikleri benzerdir ancak yaş ve tecrübeleri farklı olabilir. Grubun büyüklüğü. Gruptaki üye sayısı çoksa grubun daha çok sayıda ve birbirinden bağımsız olan görevleri tanımlayabilmesini kolaylaştırır. Grup büyüdükçe üretilen fikir sayısı azalabilir. Etkileşim ve iletişim kanalları büyük gruplarda belirli kararlara ve düzene bağlanmalıdır. Grup büyük olduğu zaman bazı üyelerin konuşmaları sınırlanabilir. Bazı alt gruplar oluşabilir. Alt grupların etkileri iyi olabileceği gibi kötü de olabilir. Grup paylaşımı yapılırsa bu alt gruplar yararlı olabilir. İş grubun bir bütün olarak hareket etmesini gerektiriyorsa alt gruplar bir bütün olarak karar alınmasını engelleyebilir. Küçük gruplarda ise etkileşim daha sık ve düzenlidir. Grup normları.
Normlar davranışları, toplumda hangi tür davranışların istenilir, hangi tür davranışların istenmedik olduğunu belirten kurallar sistemidir. Grup normları genelde grup gelişiminin ikinci aşaması olan iletişim ve karar verme sürecinde belirlenir ve olgunlaşma aşamasına kadar devamlılık gösterir. Grup bağlılığı, grup üyelerinin ben duygusundan uzaklaşarak biz duygusunun kararlarda etkili olduğu bir süreçtir. Normlar grup içinde dört amaca hizmet eder. Grubun devamlılığını ve hayatta kalmasını kolaylaştırır, davranışları basitleştirir, grup üyelerinin kendilerini utandıracak durumlardan kaçınmalarına yardımcı olur ve grubun temel değerlerini ifade etmelerine ve başka gruplardan ayrılan yönlerini bilmelerine yardımcı olur. Normlar grup üyelerinin duygularından çok davranışlarını düzenlerler. Grup bağlılığında biz anlayışının ortaya çıkmasında etkili faktörler, zaman, grup üyeliğine kabul edilme sürecinde karşılaşılan güçlükler, grubun büyüklüğü, dış tehditler ve önceki başarılardır. Grup üyelerinin bir arada geçirdikleri zamanın çokluğu, aralarındaki etkileşime, ortak tutum, ilgi ve ihtiyaçlarını keşfetmelerine olanak tanıyacak bir boyut kazandırır. Aynı büroda çalışmak, aynı servise binmek gibi. Grup üyeliğine kabul edilme sürecinde çeşitli güçlükleri aştıktan sonra gruba girebilen kişiler, geçirdikleri olumsuz deneyimleri göze alabilme nedenlerini o gruba karşı duydukları sevgi ve bağlılıkla açıklarlar. Üye sayısı az olan gruplarda diğerlerine kıyasla daha fazla etkileşim olabileceğinden üyeler arasındaki bağlılık da artar. Dış çevreden gelen tehditler grup bağlılığını artırıcı bir rol oynar. Bir örgütün veya grubun önceki başarıları grup üyelerini bir arada tutan ve yeni üyeler kazanmayı kolaylaştıran bir çekim gücü yaratır. Grup etkileşim sürecini belirleyen değişkenlere de bir göz atalım. Değişkenlerden bir tanesi fiziksel çevredir. Fiziksel ögeler, odanın şekli, büyüklüğü, ısı, ışıklandırma, mobilya, duvarların rengi gibi özelliklerdir. Alan, grubun ve grup üyelerinin belli bir fiziksel alanı sürekli ya da periyodik olarak kullanmaları sonucunda psikolojik olarak o kişilere ait olarak görülen mekanlardır. Bireysel uzaklık, başkalarıyla etkileşim halindeyken o kişilerle aramızda olan ve psikokültürel anlamlar taşıyan fiziksel mesafelerdir.
Uzaysal düzenlemeler, her bireyin tercih ettiği oturma yeri, bireylerin etkileşim sürecindeki oturma düzenleri, liderin oturma düzeni ve düzeni içindeki konumudur. İletişim ağları, grup üyelerinin oturdukları yerlerin konumu bağlamında ortaya çıkan liderlikler, bireyin grup üyeliğinden tatmin olma dereceleri ve problem çözme etkinliği gibi özelliklerdir. Grubun büyüklüğü, grup üyeleri arasındaki yetenek, bilgi, davranış alışverişleri, katılım, liderlik, etkinlik, grup bağlılığı ve grup üyeliğinden tatmin olma düzeyinin üye sayısındaki artış ve azalmalarla birlikte uğradığı değişmelerdir. Grup üyelerinin biyografik özellikleri, yetenek ve ilgileri, kişilik özellikleri, grup etkileşim sürecini belirleyen bireysel çevrenin özellikleridir. Biyografik özellikler, üyelerin yaşı, etnik kökenleri ve fizyolojik özellikleri gibi durumları ifade eder. Yetenek ve ilgileri ise zeka düzeyleri, grup hedeflerine ilişkin önceki bilgi ve deneyimleri, ilgi düzeyleriyle açıklanabilir. Grup üyelerinin kişilik özellikleri ise bireylerin etkinlik, katılım, liderlik ve benzeri davranışlarını etkileyen kişilik değişkenleridir. Grup etkileşim sürecini belirleyen değişkenlerden biri de sosyal çevredir. Sosyal çevre, grup kompozisyonu, grup yapısı, iş ya da hedef çevresi gibi yapılarla ifade edilebilir. Grup kompozisyonu, grup bağlılığı, grup üyelerinin ihtiyaçları ve davranışları arasındaki uygunluklar, önceki tanışıklıkları, aralarındaki rekabet ve arkadaşlık, düşmanlık ve dayanışma durumları ve üyelerin kişilik, sosyokültürel ve demografik özellikleri açısından homojenlik dereceleridir. Grup yapısı, grup üyeleri arasındaki statü ve rol dağılımı, grup normları, sosyal güç, liderlik ve karar verme mekanizmaları ile açıklanır. İş ya da hedef çevresi ise yapılan işin veya ulaşılmak istenen hedeflerin belirginliği, karmaşıklığı, alışılagelmişliği, türü, bireysel ya da işbirliğine dayanan yaklaşımlar açısından yürütme alternatifleridir. Örgüt içindeki grupları yönetmek önemli bir sorumluluktur. Yöneticiler, örgüt içinde ne tür gruplar var, bu grupların amaçları nedir gibi grup yapısı hakkında bilgi sahibi olmalıdırlar. Görev verirken grup üyelerinin güdülenmesi konusunda çok dikkatli olmalıdırlar ve hem örgüt içinde çeşitli grupların amaçlarını hem de genelde bütün çalışanların ortak amaçlarını göz önüne almak durumundadırlar. Evet arkadaşlar, grup ve grup süreci ünitemizi tamamladık. Kitaptan konuyu okuyabilir, Videoyu, slaytlarımızı anlayıncaya kadar izleyebilir ve ünite ile ilgili sorularımızı cevaplandırarak bu ünite ile ilgili bilgilerinizi pekiştirebilirsiniz. Başarılar.